Sana da göstereyim sayın ilgili. Sana da kırmızı kart. Alayınıza kırmızı kart. Emekliye, emekliye iki bin lira zammı gören herkese kırmızı kart gösteriyoruz. Bakın şu pazara bakın da utanın. Şu pazardan alınan ürünlere bakın da utanın, şuna şuna bakın, şuna şuna. Bak bak. Bak bak zeytine para yetmiyor.
iki bin lira bu, iki bin lira.
iki bin lira şu gördüğümüz iki bin lira. Tabii sizin tuzunuz kuru. Emeklinin halinden haberiniz yok. Asgari ücretin halinden haberiniz yok. Alayınıza kırmızı kart gösteriyoruz. Bakın bakın iki bin ikide övünüyorsunuz ya. iki bin ikide sekiz çeyrek altın alırken şu anda üç çeyrek altın alıyor. elli yedi kilo kıyma alırken yirmi dört kilo kıyma alıyor. bin iki yüz seksen beş simit alırken dokuz yüz altmış dört simit alıyor.
Sayın değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar,
Alayınıza kırmızı kart diyoruz, alayınıza. Sizin tuzunuz kuru.
değerli arkadaşlar,
Tuzunuz kuru. Ne pazardan haberiniz var, ne simitten haberiniz var.
de- değerli arkadaşlar,
Millet üç yüz elli kilo, üç yüz elli gram zeytin alamıyor.
değerli arkadaşlar, değerli, değerli arkadaşlar.
Siz pirzolayla besleniyorsunuz. Millet tavuk eti alamıyor, balık alamıyor.